Ah prensesim nasılsın? Nasılsın anneciğim?
İyiyim ama çok korktum.
İyi.
Berk yok. Berk yok. Berk yok abi. Berk. Berk yok abi.
Dur bakayım sen niye ağlıyorsun? Ha? Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben seni kucağıma alacağım, anneni beraber bulacağız, tamam mı? Görüyor musun anneni? Ha?
Mehmet, Mehmet Yeşim'in çocuğu.
Berk.
Yeşim'in çocuğu.
Ha tamam.
Berk babacığım, Berk yok.
Nilay da yok. Nilay da yok.
Nilay da mı yok? Berk de yok.
Ay Nilay nerede? Berk nerede? Neredeler? E onlar içeride değillerdi ki. Nasıl içeride değildi ya? İçeride onlar. Mehmet delireceğim. Nerede Nilay?
Tamam tamam sakin ol sen. Bu, Burcu sen Nilay'la konuşuyordun, bir şey söyledi mi sana?
Hayır, hiçbir şey söylemedi.
İyi düşün Burcu. Bugün okula gelmeyeceğim falan dedi mi?
Öyle mi dedi? Sana öyle mi dedi? Yalvarırım ne olur söyle bana, ne dedi sana ne olur?
Hayır hayır öyle bir şey söylemedi. Söylese söylemez miyim?
Evet, ne yapacağız Mehmet? Ne yapacağız?
Sakin düşünüyorum şimdi. İlkokulları tahliye ettiler. Nilay'ın sınıfında çıkardılar. Müdürle de konuştum. Tuvalette de yoklar.
Abi içerideler. İçerideler bu çocuklar. Bulamıyorlar işte.
Öğrencilerin tahliyesi tamamlanmıştır. İçeride kimse kalmadı. Evlerinize gidebilirsiniz.
Ben yatırayım Mile'yi.
Dur ben de yatağını açayım.
Ben bugün Mile'nin yanında yatarım.
Burası senin de evin Serhan. Söylemene bile gerek yok.
İyi üstümü değiştireyim bari.
Alo.
Hah, e, merhabalar. Merve Aksak ben. E, Sarmaşık'tan arıyorum. Nasılsınız?
İyiyim canım. Hayırdır? Bir durum mu var?
Ee, biz ona bir durum demeyelim de ben e, bir şey danışacaktım size. Bugün müsait misiniz? Bu tarafa gelebilir misiniz?
Sarmaşık'ta bir işim vardı benim zaten. Küçük bir işim vardı. Birkaç saate... Birkaç saate halleder geçerim.
Aa, e, o zaman şahane denk geldi. Ee, bir de e, kimse duymaz değil mi? E, aramızda kalır bu.
He. Duyulsa olay diyorsun yani. Güzel. Eh, magazinci olmadığıma göre duyulmaz herhalde. Değil mi?
<laughs> İlahi. E, neyse o zaman e, görüşmek üzere.
İyi günler.
Magazinci değilim ne ya? Sen miydin?
Görünce sevinirsin sanmıştım ama başka birini mi bekliyordun yoksa?
Ay sana ne edip ne söyleyeceksen söyle.
Yine bir oyunlar oynamışsın. Geleyim de iki çift laf edeyim dedim.
Tabii canım sen et lafını. Etmezsen hatırım kalır. Gir içeri, buz gibi oldu ev.
Beni buradan çıkarttırıyormuşsun.
Sen de buna şaşırıyor musun? Bence hiç şaşırma. O minnoş arkadaşınla birlikte geçmişi bu kadar kurcalamasaydınız bunlar olmazdı.
Ha. Bu kadar mı yani açıklama?
Evet bu kadar.
Bir çırpıda insanların ayaklarını kaydırıveririm. Hiçbir açıklama yapmam diyorsun yani.
Ben sadece hak edene hak ettiğini veririm diyorum. Bunun için de sana bir açıklama yapmak zorunda hissetmiyorum kendimi. Seninle oturup sohbet etmek isterdim ama görüyorsun çok işim var.
Merve sen iyi misin? Bak bana bakayım. Rengin mi atmış senin?
Of. İyi değilim. Kafam karışık. Kendimi iyi hissetmiyorum. Sinirlerim bozuluyor.
Tamam, gel bir nefes al.
Ne oluyoruz ya? Aa! İki bir şey söyledik diye özelimize dair ne münasebet canım? Herkes haddini bilsin edip gider misin?
Böyle olmak zorunda değil. Hayat böyle değil. Bu kadar zor değil Merve. Sen kendin güçlük çıkartıyorsun kendine. Aptalca hırsların yüzünden hayatı zorlaştırıyorsun. Yapma.
Bu aptal bohem fikirlerini de alıp gider misin? Lütfen. Yani aslında ben boşanmak istemiyorum ama e, eşimin böyle bir talebi oldu. Şimdi ben de onu ciddiye almıyormuşum gibi gözükmeyeyim diye size danışmak istedim. Yani travmatik günler geçirdik. Belki gelmiştir kulağınıza. Serhan yok yere suçlandı, içeri girdi. E, gerçi sonra aklandı ama öyle.
Ne alakası var? Biri iş, diğeri evlilik. Aklamış da üstelik. Olay niye sana patladı?
Yani canım olur ya hani böyle şeyler, böyle bir anda bir bomba patlar, her şey yerinden sarsılır. Sonra bir türlü bir şeyleri oturtturamazsın. Her şeyi sorgularsın. Sanki yanlış geliyormuş gibi olur. Öyle bir tripli bakarsınız her şeye.
Tripli. Ergen mi ki senin kocan?
Yalnız üslubumuzu korursak fena olmayacak.
Dur bakalım, bana atar yapmak yok öyle. Ne demiştin sen? Kocam onu ciddiye almadığımı düşünmesin demiştin değil mi?
Evet. Ama öyle hemen de böyle galyana gelip bir anda beni boşamazsınız değil mi?
Adam demiş boşanacağız diye. Ben kocanı gayet ciddiye alıyorum. Ama hangi kafalarda kalkıştı bu işi onu çözmeye çalışıyorum. Anladın mı?
Anladım. Ama yani aklı başında biridir Serhan. Öyle aklı bir karış havada olsa o kadar insanı nasıl yönetsin değil mi? Sonuçta Serhan Aksak'tan bahsediyoruz.
Adamdan bahsediyormuş gibisin de. Ben daha çok senin avuntularını dinledim sanki.
Avuntu mu? Sizce ben kendimi mi avutuyorum? Yok, biz sizinle aynı dili konuşamayacağız.
Bak. Bana açık olursan işimi daha iyi yaparım. Danışacağım dedin geldim. Öyle yolun tozunu attıra attıra yön sorulmaz. Şimdi hazır değilsen bunları konuşmaya sonra konuşalım.
Aa, tamam e, konuşalım, ben danışayım ama sakince, yani siz de benim bam telime basmayın.
Peki. Serhan Aksak'ın karısı olmak nasıl bir şey onu bir anlatsan bana.
Ee, ya bir kere harika bir şey. Ee, herkes çok sever onu, saygı duyar, ee, güvenilirdir. Ee, herkes hayrandır. Yani prestijli bir şey diyeyim ben size.
Prestij ha. Böyle konuş işte bana. Diyorsun ki adamın marka değeri var. Kaybetmeyi göze alamam.
Ay ne alakası var canım? Yani <laughs> sonuçta biz severek evlendik. Çocuğumuz var, e, kaç yıllık evliyiz, o kadar emek verdik. Ya o değil de benim bunları gerçekten size anlatmam gerekiyor mu?
Gerekmiyor, geç bunlar hikaye.
Hikaye mi? <laughs> Ne yani, bizim evliliğimiz palavra mı? Siz evli değilsiniz değil mi?
İşte burada hep yanılıyorsunuz. yirmi beş senedir evliyim ben. Bak yordun beni, karnımı acıktırdın.
Maşallah. Afiyet olsun.
Palavra mı sizin evliliğiniz onu sen bileceksin. Ama her evlilik de kutsal değil.
Tabii canım, yani orası öyle.
Mesela dün boşadığım çifti anlatayım sana. Kadın evleninceye kadar ben de aşkım, evet aşkım, haklısın aşkım. Bin türlü sahtekarlıkla kafeslemiş adamı. Alakaları yok. Sıfır uyum, sıfır benzerlik. Bir de çocuk patlatıp bakmış keyfine senelerce. Ne bu şimdi? Adı ne bunun?
Ne?
Tuzak. Koca avı. Mutsuz mutsuz yaşamışlar senelerce. Adamın ruhu emilmiş e ama bir yerde patlıyor tabii.
<laughs> Yok canım, bizimkisi öyle bir evlilik değil.
Orasını ben bilemem. Bin bir çeşit hata var. Bu sadece bir örnekti.
Anladım örneği de bizle ne alakası var ki?
Yani diyorum ki sana eski güzel günler edebiyatını bir yana bırak. Kendini geçmişle avutursan bugünü iyi değerlendiremezsin. Haksız mıyım?
Evet, yani haklısınız da Anlamadım ben.
Bir sürü şey atlattık birlikte diyorsun ama adam gitmek istiyor. Neden?
Ya işte böyle bir buhran, kafası karıştı.
Yanlış. Kafası karışmamış, aksine netleşmiş olamaz mı?
Nasıl ya?
Hani dedin ya travmatik günler geçirdi diye. Böyle durumların ardından insan hiç olmadığı kadar açık görür bazı şeyleri diyorum.
Neyi açık görecek ki?
Diyorum ki o adam aşık olmuştur.
<laughs> İlahi avukat hanım. <laughs> Serhan'ı hiç tanımıyorsunuz. <laughs> Serhan son derece içe kapanık bir adamdır. Zaten son günlerde işten güçten başını hiç kaldıramadı. Öyle biri asla değil. <laughs>
Korku inkar getirir tabii, klasik. Ama ben tecrübelerime dayanarak anladığımı söyledim.
Ya ne alakası var? Kaç yıllık kocam. Bilirim ben onu, hayatta yapmaz böyle bir şey.
Aşk öyle bir şey değil işte. Yaparlarla yapmazlarla sorgulanabilir bir şey değil. İçine bir kez düştü mü söküp atmak mümkün olmaz. Hele hele kendiyle kaldıysa insan, kendini dinleme fırsatı bulduysa görür. Apaçık orada duruyordur çünkü. Tam gözünün önünde. Aşk. Başta görmek istemeyebilir. Kafasından silmeye çalışabilir. Ama istediği kadar uğraşsın. Aa, olmaz. İnsanın kalbinde yer açılmıştır bir kere. Sonra onu ne yapacaksın? Doldurursun. İşte bu kadar netse adam, doldurmuştur çoktan o kalbi.
Sizi ilk gördüğüm andan beri kalbim bir başka atıyor. Dünya daha hızlı dönüyor sanki. O derin bakışlarınızda kayboldum. Bu sadece bir hayranlık değil, çok büyük bir aşk. Aramızdaki bütün engellerin üstesinden gelebilecek denli güçlü bir aşk. Bu aşk benim küçük kalbimi göklere çıkardığı gibi sizi de dünyanın en mutlu adamı yapabilir. Birlikte çok mutlu olabiliriz. Kalbim sizin. İsmimi belirtmememi mazur görün lütfen. Siz bunu okurken ben heyecanla sizi izliyor olacağım. Cevabınızı bana belli edersiniz. Sonsuz sevgiler.
Olur mu hiç öyle şey? Ne kadar ayıp.
Mersi canım. Gözünün önünden de ayırmıyorsun ha.
Öyle. Ayırmayacağım demiştim. Evet, ne istiyorsun Merve?
Öyle bir anda çıkıp gelip her şeyi alabileceğini mi zannediyorsun? Sarmaşığa hastalık gibi yayılmak nedir? Amacın ne senin?
Daha özneli ve yüklemle konuşursan seni daha iyi anlayacağım.
Diyorum ki minnoş arkadaşlığınızı şehirde de devam edebilirsiniz. Söyle şuna gitsin kulüpten. Gerçi ben hallettim ama haberin olsun istedim.
Ha, senin derdin bu Edip kulübün yönetimini aldı. O mu?
Evet, ondan bahsediyorum.
Hmm. Sen kimi nereden attırıyorsun ya? <laughs> Sen yönetimde bile değilsin.
<laughs> Evet, orası öyle. Ama ben Serhan Aksak'ın karısı olduğum için bence o toplara hiç girme.
Yok gireyim gireyim. Edip hiçbir yere gitmiyor. Senin tek elinde mi yaşam alanları?
Ama yapma Oya'cığım ya. Hakkımı yiyorsun. Size de gayet güzel bir yaşam alanı sundum. Hakkaniyetim konusunda laf söyletmem.
<laughs> Hakkaniyet. Hmm. İkimizin haktan hukuktan anladığı bence çok başka.
Vallahi kim ne anlıyor zerre kadar umurumda değil. Ben sana en başından söyledim. Ben burada bir düzen kurdum. Şahane bir düzen. Bozanın bozarım.
Benimse gördüğüm çok başka biliyor musun? Sen burada bir illüzyon yaratmışsın. Onun peşinden böyle sürüklenip gidiyorsun.
İllüzyon değil. Hakikat. Ama sen hala öğrenemedin. Neyse. Ben uyarayım da sonra üzülen siz olmayın.
Ama sen merak etme. Biz bu saatten sonra kimse kolay kolay üzemez.
<laughs> Ama buradan bakınca öyle gözükmüyor biliyor musun?
Hmm.
Sen mi, Edip mi? Hanginiz daha fazla kırılgan karar veremiyorum ben. Neyse. Eskileri açmayalım şimdi.
Yalnız senin kaçırdığın bir şey var Merve. O eskide yaşanan zorluklar insanı bugün çok daha güçlü yapıyor. Sen bu detayı kaçırmışsın.
Hmm, o detay benim için avuntu. Bak Edip'e, kazık kadar adam olmuş. Hala oyun dolap dümen peşinde.
Anlaşıldı. Senin radarına şimdi Edip girmiş. Hmm. Eyvah, çok korktum. Nedir senin Edip'le alıp veremediğin?
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Sinirlerim bozuluyor.
Tamam, gel bir nefes al.
Bir alıp veremediğim yok. Hoşlanmıyorum ondan.
Hoşlanmıyorsun. Öyle mi? Hmm. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Neyse ben söyleyeceğimi söyledim. Çok işim var. Kahve için teşekkürler.
Kek için teşekkürler.
See you.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
Erkekler hayatın içinde her zaman davranamaz. Durur, bakar, bekler. Çoğu kez de müdahale anını kaçırır. Fakat kadınlar hemen harekete geçer. Üstüne gider.
Yırtar perdeyi ve arkasındakine ulaşmaya çalışır.
Kırıntıların arasında kaldım, hadi konuşun artık, hadi konuşun artık. Her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma, yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz, öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir, bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hit list, çoğunuz misfit. Karalara mer yeri sen gene hit list. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kurbak. Uzaktan headshot zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben top atan. Kalk gidelim benzini koy boy, bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar. Gider hepinize yola barikatlar, yeni setler, yeni barajlar ve yeni sesler, yeni karakter ve yeni tipler, yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kitler, ne yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin geldim işte buradayım, merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın, sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın.
O yüzden hayatı hiç belli etmeden kadınlar yönetir aslında.
Bak bu tarz benim patlatır benim çal patlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bu yola dönmem hiç geri, bu gerilim hep benim hem de tertemiz.
Konuşarak, yüzleşerek, müdahale ederek ve davranarak.
Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa.